Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlerle bu yılın en giyilebilir, kullanışlı ve yatırım yapılabilir trendlerine göz atacağız. Biliyorsunuz her sezon bir sürü trend hayatımıza giriyor ama hepsini takip etmek zaten imkansız. Bir de şöyle bir gerçek var. Her trend kalıcı olmuyor. Ancak bazı parçalar var ki onları bir kez dolabınıza kattığınızda birkaç sezon boyunca rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İşte bu video tam da bu parçaları konuşmak için. Hadi başlayalım. Bu kış hangi parçalar dolabınızda mutlaka olmalıymış bir bakalım. İlk sırada bu senenin olmazsa olmazlarından UGG tarzı mini botlar var. Eminim sokakta ya da sosyal medyada bunları sıkça görüyorsunuzdur. İçi tüylü, sıcacık tutan bu botlar sadece rahat değil, aynı zamanda aşırı sevimli duruyorlar. Orijinali biraz tuzlu ama mağazalarda kesinlikle daha uygun fiyatlı güzel alternatifler de var. Ben daha önce hiç UGG botlardan giymediğim için geçen sene 500 TL'ye Trendyol'dan bir muadilini almıştım ve inanır mısınız ayağımdan çıkarmadım. Hala da onları giyiyorum. Hatta yeni bir tane almak istiyorum ama bunları atmak istemediğim için israf olmasın diye de almıyorum. Ve şöyle söyleyeyim, o kadar rahat ve kullanışlı ki sabahları kızımı servise bıraktıktan sonra bir yarım saatlik yürüyüşe bile onlarla gidiyorum. Benden tavsiye, eğer siz de henüz bu modelleri denemediyseniz ve almayı düşünüyorsanız bütçenize uygun bir tane mutlaka edinin. Bu botlar hem sıcak tutması hem de dönemin diğer trendleriyle kolayca kombinlenmesi açısından dolabınızın kurtarıcı parçalarından biri olacaktır. Geçen sene altın düğmeli sıfır yaka hırkalar çok modaydı hatırlarsanız. Hala da kullanılıyorlar tabii ki ama bu yıl ise daha sade ve minimal modeller ön planda. Bence bu hırkalar dolabınızda mutlaka olması gereken bir yatırım parçası. Ben özellikle kolay kombinlenmesi açısından gri, sütlü kahve ve bej gibi nötr tonlarını tercih ettim. Üzerimde de sütlü kahve olanını görebilirsiniz. Ama bu sezonun en popüler rengi olan bordo tonlarında da bir tane almayı istiyorum. Böyle basic ama şık parçaların farklı renk alternatiflerini almak kombin yapmayı çok kolaylaştırıyor. Sade şıklık seven biriyseniz bu parçalardan mutlaka edinin derim. Hem evde hem de dışarıda çok rahatça giyiyorum. Ve de yine bu renklere ek olarak tabii ki kahverengi, siyah ve camel tonları gibi zamansız renkler seçerseniz uzun yıllar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saten etekler bu senenin en çok tercih edilen modellerinden biri. Özellikle bilekte biten midi boyları hem spor hem de şık bir tarz yaratmanıza olanak sağlıyor. Ben mini etekleri daha çok seviyorum biliyorsunuz. Ama saten etekler de özellikle spor ayakkabı ya da botlarla kombinlenince çok havalı, cool duruyor. Günlük kullanımda bu parçalar o feminen havasıyla spor bir görünümü dengelemek için birebir. Özellikle oversize sweatshirtler ve oversize trikolarla muhteşem bir tezat yaratıyor ve bence de harika oluyorlar. Renk olarak siyah, krem, kahverengi bir klasik olarak her zaman çok kullanışlı. Bunun yanında ise sezonun en popüler renklerinden bordo, haki ya da leopar desenli olanları muhteşem bir seçenek olabilir. Hem gündüz stilinde hem de gece stilinde şık bir yerde oldukça rahat kullanabileceğiniz bir parça. Eğer dolabınızda hala bir saten etek yoksa bu sezon eklemeyi düşünebilirsiniz.
Kot trendlerinde bu sezonun yıldızı straight fit tam boy kotlar. Ben bu modeli aşırı seviyorum. Çünkü hem günlük hem de özel günler için kombinlemek çok kolay. Gündelik rahat bir görünüm için UGG botlarla ya da sneakerlarla ya da kaba postallarla veya daha klasik feminen bir tarz için babetlerle veya sivri burun topuklularla harika bir uyum yakalayabilirsiniz. Yani kombin yaparken adeta bukalemun gibi her stile ayak uydurabiliyor. O yüzden bence bu modelden birkaç renk dolabınızda mutlaka bulunmalı. Özellikle açık ya da koyu, klasik mavi jean renkleri ve de kışa uygun alternatifler olarak siyah ya da gri tonları birçok kombine uyum sağlayacaktır ve birçok değişik stil yapmanıza olanak tanıyacaktır. Kış denince aklınıza ilk gelen şey ne? Tabii ki havalı bir dış giyim parçası. Kürklü deri montlar bu sezon o kadar popüler ki kısa, uzun, açık ya da koyu renk fark etmez. Bu montlardan birini dolabınıza eklediğinizde stiliniz anında bir üst seviyeye çıkıyor. Zaten bu modelde birçok farklı kürk çeşidinin ve renklerinin farklı deri renkleriyle kombinlendiği nadir sezonlardan birindeyiz bence. Yani kendi zevkinize uygun bir model illaki bulabilirsiniz. Bütün mağazalar bu modellerle kaynıyor. Ayrıca ben bu parçaların modasının çok çabuk geçeceğini düşünmüyorum. O yüzden sevdiğiniz bir modeli bulduğunuzda biraz tuzlu olsa da bence yatırım yapabilirsiniz. Giyim başı maliyeti düşük bir ürünse kesinlikle değer bence. Özellikle bir açık bir de koyu renge sahip olmak kombinlerinizi çok daha kolaylaştıracaktır. Bu modeli sevenler bence alternatifli olarak gardıroplarına ekleyebilir, kombinlerini zenginleştirebilirler. Bu kışın en yumuşacık ve en sevilen trendlerinden biri de peluş montlar. Hem sportif hem de şık görünmek isteyenler için birebir. Ben geçen yıl crop bir modelini almıştım ve hala çok severek giyiyorum. Hani üstünde paralansın derler ya, gerçekten onu yaşıyorum yani. Bu montlar özellikle krem, siyah ve kahverengi gibi nötr renklerde alındığında çok daha uzun süreli kullanılabiliyor. Daha farklı ve dikkat çekici bir görünüm isteyenler içinse leopar desenli modeller bu yıl oldukça popüler ama popülaritesi ne kadar uzun süreli olur inanın bilmiyorum. O yüzden bence nötrlerde kalmak biraz daha garanti. Ama birçok alternatif alabiliyorsanız bence leopar bir tane de alabilirsiniz. Çok tatlı duruyorlar. Spor bir tarz için crop modelleri, daha olgun bir hava içinse uzun boy seçeneklerini düşünebilirsiniz. Basic bir kombin yapsanız bile bu parçayı ekleyerek çok dikkat çekici ve havalı görünebilirsiniz. Bu yılın en gösterişli triko modelleri arasında dik yakalı fermuarlı modeller var. Özellikle kalın ribli ve yakası omuzlarına düşen modeller oldukça şık görünüyor. Sıfır yaka ya da balıkçı yaka kazaklarının klasik görünümünden sıkıldıysanız bu retro modeller tam size göre. Hem kendinden emin ve modern bir iş günü kombininde hem de hafta sonu stilinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu sene kovboy çizmeleri denince akan sular duruyor. Her rengini ve boyunu bulmak mümkün. Ve de bu senenin en popüler trendlerinden biri olan süet de kovboy stilinin vazgeçilmezlerinden biri olduğu için süet kovboy çizmeleri de oldukça revaçta. Genelde kovboy stili DNA'sında nakışlı modeller barındırsa da benim favorim nakışsız olan modeller. Çünkü çok daha modern göründüğünü ve uzun ömürlü bir kullanım sağladığını düşünüyorum. Daha geç demode olacaktır bence. Bu sezon kovboy çizmelerini elbiselerle, eteklerle ya da bermudalarla kombinlemek çok popüler. Özellikle fırfırlı bohem parçalarla muhteşem bir uyum yakalıyorlar. Ve de bence diz boyun uzun çizme şeklinde olanlar hem rahat hem de çok seksi duruyor. Ben de henüz edinmedim ama camel ya da siyah çok abartılı olmayan uzun çizme şeklindeki bir modelini gardırobuma eklemeyi düşünüyorum. Her ne kadar bordo, haki ya da başka parlak renkler de çok fazla karşımıza çıksa da bence camel, bej, siyah ya da kahverengi gibi nötr renklerde kalmakta fayda var. Çok daha uzun süreli kullanabilirsiniz ve de çok daha farklı kombinler oluşturabilirsiniz bence. Son yılların en rahat giyimlerinden biri olan jogger eşofman altları tahtını biraz devretti ve yerine düşük bel İspanyol paça eşofman altları geldi. Feminen, rahat ve aynı zamanda şık bir tarz isteyenler için harika bir seçenek. Sneakerlarla ya da botlarla kombinleyerek hem konforlu hem de stil sahibi bir görünümü oluşturabilirsiniz. Bu model fiziğinizi daha feminen ve boyunuzu olduğundan daha uzun göstermek için de birebir. Benim de bu sene en çok sevdiğim ve rahat ettiğim alt giyim parçalarından biri bunlar. Ayrıca ev stilinizi dışarıya taşımak için de oldukça ideal. Yani çocuklarını okuldan almaya giden anneler ev stiliyle rahatlıkla dışarı çıkabilirler. Son olarak kışlık sabo terlikler bu yılın en rahat ayakkabılarından biri. Aslen bir Birkenstock modeli olsa da bu sene o kadar popüler ki birçok mağazada alternatiflerini daha uygun fiyatlara bulmak mümkün. Biliyorsunuz yazın da giymiştik ama bunlar yazın kullandığımız modellerin biraz daha tüylü ve sıcak tutan versiyonları gibi düşünebilirsiniz. Jeanlerle, eşofmanlarla, hatta eteklerle bile kombinlenebiliyor. Ben bu terliklere bayılıyorum ve hem dışarıda hem de ev kombinlerimde kullanmak için muhteşem durduğunu düşünüyorum. Hatta sene başında LC Waikiki'den evde giymek için bir iki model aldım. O kadar beğendim ki birini dışarıda kullanmaya başladım. Diğerini de her an dışarıda kullanabilirim. O kadar sevimli ve kullanışlı ki bayılıyorum. Ayrıca çok rahat ve de sıcak tutuyorlar. Siz de denemediyseniz bence bu terliklerden alıp hem evde hem de dışarıda kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu kışın giyilebilir trendlerine hep beraber baktık. Siz bu modeller hakkında neler düşünüyorsunuz? Aldınız mı, alır mısınız? Yorumlarda mutlaka benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bye bye.